Teşekkürler. Çok keyifli bir buluşma. Katılan bütün dostlarımıza teşekkür ediyorum. Biraz ışıl ışıl bir havası var buranın doğal olarak şu anda. Sevgili kurum paydaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İTÜ'ye, Arıkent'e, değerli hocamıza, Atilla hocamıza. Tabii ki İPA ile birlikte çok özel bir iş ortaya çıktı ama işin mimarı Bir Kıvılcım Derneği ve Gözde Hanım'ın yoğun çabasını görüyorum. Açıkçası bu bizim için çok onur verici bir durum. Keyifli bir iş yürüyor. Umut ederim ki sonucu da gerçekten çok özel bir yere doğru evrilecek. Bu duyguyla bugün burada sizleri ağırlıyoruz. Elbette birazdan değerli hocamız, Celal hocamız, çok kıymetli Fatih Altaylı ve değerli Ufuk hocamız keyifli bir sohbeti bizlerle buluşturacaklar. Ama ben birazcık duygularımı sizinle paylaşmak istiyorum. Bu duygularla sizleri selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 24-25 tarihlerinde bir çevrim içi toplantı yapıldı ve çok değerli fikirlerin olgunlaştığını ve iyi iletişimin ortaya çıktığını biraz önce paylaştı Gözde Hanım ve açıkçası oradaki başlıkların her birisi İstanbul için çok özel başlıklar. Her ne kadar İstanbul'u odağımıza alsak da o çevrim içi buluşmada aslında konuşulan her konu Türkiye'yi ilgilendiriyor ve Türkiye'yi merkezine koyan işler, odağına oturtan işler. Hem konu çeşitliliği hem potansiyel etki alanı bakımından bu kadar geniş bir yelpazeye hitap eden ve İstanbul'un olduğu kadar ülkenin geleceğine ışık tutabileceğini düşündüğümüz bu platform bizim için çok keyifle takip edeceğimiz ve bu işi sürükleyeceğimiz bir alan. Ben çok inanıyorum bu ortama. Türkiye Cumhuriyeti bugünün şartlarından geriye baktığımızda birçoğumuzun idrak edemeyeceği, belki de tasavvur edemeyeceği zor koşullar altında kuruldu. Yeni kurulan Cumhuriyet'in kalkınma ve aydınlanma adına attığı adımların ne kadar kıymetli olduğunu buradaki her dostumuz çok iyi biliyor. Tabii ülkenin o acilen ihtiyaç duyduğu hususlara o dönemde atılan birçok adım gerçekten şaşırtıcı seviyede böyle insanı ya bu nasıl düşünülmüş, nasıl yapılmış diye kendisini sorgulamaya itiyor. Yani bir yönetici olarak ben diyorum ki hani acaba yaptığımızın ne kadar yeterli? Yani ne kadar iş başarabiliyoruz? Yani bugünden o güne bakıp bugün yaptıklarımızı ve yapabileceklerimizi düşündüğümde, tasavvur ettiğimde Gerçekten sorumluluğumuz çok büyük. Yani elbette başta biz ve bizim gibi yöneticilerin sorumluluğu çok büyük ama toplumun aslında her bireyi ya da bu cumhuriyetin kendisini bugün geldiği seviyeye yetiştirdiğini inanan her insan mutlaka omuzlarına yük almalı diye düşünüyorum ki o dönemde 1000'den fazla genci Mustafa Kemal Atatürk'ün yurt dışına göndererek tekrar donanımlı bir şekilde ülkemize gelmesi ve katkı sunmasını sağlaması, müthiş bir insan kaynakları tasavvuru, hareketi, çok özel bir düşünce. O yapılan toplantıda 9 farklı uzmanlık alanından her birine çok önem veriyorum elbette. Katılımcıların 15 ülkeden 60'tan fazla uzmanın oluşturduğu çatıyla sürüklendiğini ifade ettiler. Türkiye'ye katkı sunmak için herkesin hazır olduğunu biliyorum. Ben burada şu duygumu paylaşmak istiyorum. Tabii bahsedilen, Buğra Bey'in bahsettiği beyin göçü diye söylediği o tabloda hemen hızlıca baktığımda 700 binin üzerinde bir insan sayısı var 5 yılda. Bu çok büyük bir sayı ve %50'ye yakının da çok genç yaşta olması, o da çarpıcı. Tam böyle iş yaşamının içine girmiş insanlar. İnsanların bu ülkeden kaçar gibi gitmesine, ne pahasına olursa olsun gitmesi elbette bizi çok derinden üzüyor. Ve çoğunlukla da öyle gidiyorlar. Çünkü birçoğuyla ama yurt dışında karşılaşıyorum ve dertlerini dinliyorum ama yurt içinde giderken ya da gitmeden önceki duygularını dinliyorum. Bu kötü bir şey. Yani değeri, emeğinin değeri 100 birim ise 20 birime razı, 15 birime, 10 birime razı. Bu ülkeden gitmeye dönük sadece maddi gerekçelerle de değil, kötü olan o. Yani maddi gerekçelerle de değil. Bu şekilde gidilmesini kesinlikle durdurmalıyız. Ama dünya global artık, yani dünyada sınırların geçişkenliği sadece fiziksel olarak bir yerden bir yere gitmenin ötesinde iletişim olarak da çok güçlü bir akışa sahip. Böyle bir ortamda çok başarılı dostlarımız, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz dünyanın farklı noktalarında çok önemli kurumların çok önemli mevkilerinde yönetici olabilirler ve olmalıdırlardı.
Mesele o insanların bir network içerisinde kalmasını sağlamak ve ülkesine olan sorumluluklarını taşıma hislerini onlarla her daim buluşturma meselesi. Ben bu bir kıvılcımla beraber aslında bu hattı çok önemsiyorum ve bazen öyle bir görev vardır ki sefer görev emri çıkar ve oradan bir kişi gelir ülkenin farklı bir meselesinde uzman olarak ya da işin başında hangi makamda olduğunun bir önemi yok, görev alır, almalıdır da. Gerçekten ülke adına bir sorumluluk alma meselesi çok önemli artık. O bakımdan bizim bugün başlattığımız bu adım, uzmanlar tarafından oluşturulan projeler, orada o katkıların hayata geçmesi, onun birkaç güzel örneğe dönüşmesi bence motivasyonu çok büyütecek. O bakımdan İstanbul'da bir de yapılan her iş kendini gösterir. Bu yönüyle bir de bir dayanışma köprüsünün sağlam bir örneğini ortaya çıkartmış olacağız. Yani İstanbul'da, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki çalışma arkadaşlarımızın yurt dışından oluşan bir ekiple beraber Türkiye'de bir meseleyi çözüme kavuşturmaları ya da bir proje üretmiş olmaları, bütün dünyaya o dağılmış olan insan kaynağı, güçlü insan kaynağının ilgisini çekecektir ve benim de bir fikrim var. Ben de şu işi başarabilirim, buradan başarabilirim, katkıyla bunu oraya aktarabilirim duygusunu onlara %100 verecektir diye düşünüyorum. Bu gözle ben açıkçası bu süreci takip ediyorum. Kaldı ki iyi de bir buluşma olmuş. Yani hem bir Dünya Kıvılcım Derneği, İstanbul Planlama Ajansı, bir de İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent'in bu işin içinde olması bir girişimci havuzuyla da yaratıcı insanların çok sağlıklı bir bağlantı kurabilme olanağını da verecek ki İTÜ Teknokent'in bu anlamda olağanüstü bir çerçevesi olduğunu, yoğun bir emeğin, güçlü bir açıkçası geçmişinin ama aynı zamanda bir deneyim sürecinin olduğunu da yakından biliyorum. Tüm bunların bu şekilde ilerlemesini elbette çok istiyorum. Hani tam da işte sizi birer kıvılcım olarak gönderiyoruz, gür alevler halinde dönmelisiniz sözünün bugünkü versiyonunu anlatıyorum. Dönmeyebilir, dönemeyebilir. Yani dünya o günkü dünya değil. Yani 1930'lu 40'lı yıllarda o dönem o atılan adımın bugünkü versiyonu bu. Hatta bu biraz başlangıç versiyonu. Çok daha hızlı versiyonunu kurabilmeliyiz. O da bu işi iyi bilen çok kıymetli akademisyenlerimizin, hocalarımızın, bu işe kafa yoran çok kıymetli bu işi bilen insanların. Ama ben fikri olarak bunu paylaşmak istedim. Cumhuriyet'in Aydınlanma Öncüleri projesi kapsamında Güzel de bir kitap oluştu. Açıkçası bir kısım sayfalarını çevirdim. Çok heyecan verici kimlikler var burada. Muazzam bir öykü. Yani içinde bakıyorsunuz bir eğitim almış ve olağanüstü bir sanatçıyla karşı karşıya gelmişiz. Ya da bir beyefendi gitmiş ve bugün Türkiye'nin çok büyük bir grubunun var olmasını sağlamış, müthiş bir üretim yapan bir grubun oluşmasını farklı farklı hikayeler ya da bir bilim insanı gibi ya da bir edebiyatçı, yazar vesaire gibi çok kıymetli insanlar. Bu tabii çok önemli. İçinde heykeltıraşı, iş insanı, ne bileyim sanatçısı, herkesi bulabilirsiniz. Bütün bunlar bize büyük kazanımlar elde etmiş işler. Tabii bugün bir yanıyla da bugün öğleden sonra katıldığım toplantıda 1934'te 5 Aralık'ta seçme seçilme hakkının tanınmasının da yıl dönümü, 90. yıl dönümü. Orada da şöyle bir konu konuşuldu ve bunun bu topluluğu ilgilendirdiğini düşünüyorum. Yani olağanüstü ilerici bir adım. Yani o günün koşullarında dünyanın iki elin parmakları kadar sayılı devletinin düşünebildiği, henüz düşünebildiği bir hususta ilerici bir adım. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ü gerçekten bazen insan kelimelere de zihnine de sığdıramıyor. Bu bağlamda bu ilerici adımı, bu çağdaş adımı bugün 90 yıl sonra şu anda biz nasıl karşıladık ve nasıl anıyoruz? Yani bütün verilerimiz kötü. Yani meseleyi siyaset zeminine çekmeyeceğim. Bu kötülüğün içerisinde elbette bugün Türkiye'deki bir kısım uygulamalar vesaire var. Ama siyaseten ben de kendimi sorguluyorum. Yani biz öz eleştiri yapamazsak, yani ben şimdi orada düşündüm, düşündüm, ne diyeyim yani? Annem orada, eşim orada, kız kardeşim orada. Elbette onlardan korkarak demedim ama %51 olmalı dedim yani kadının oranı ki ancak oldu diyelim yani. Bu ülke farklı bir ülke, farklı bir coğrafyada. Yani farklı bir coğrafyada çölün ortasındaki sahra gibiyiz biz. Yani güneyimize baktığımızda yaşananlar, komşularımıza baktığımızda olan biten, yani çocuğun bile olmadığı artık, çocuk görüntüsünü bile göremediğimiz, kadın zaten yok yani katlediliyor her yönüyle bir coğrafyanın yanı başındaki Türkiye'yiz.
O bakımdan bu ilerici adımı o gün döndüğümde baktığımda otoriter aklın ya da farklı rejimlerin ama kuzeyde ama batının göbeğinde, Avrupa'nın göbeğinde var olduğu bir ortamda Mustafa Kemal Atatürk bu ülkede kadının eşitliğinden, kadın erkek eşitliğinden, kadının seçme seçilme hakkından, eğitimle ilgili çağdaş adımlardan bahsediyor. Ve Allah için öyle bir lider ki kendisi için hiçbir şey istemiyor yani. Ve 57 yaşında bu lider bu dünyadan göçüp gidiyor. Çünkü savaşlarda, cephelerde hayatını geçirmiş bir insan milletine kendini adayarak gencecik yaşta, 57 artık genç yani o zaman tabii biraz yaş ileride diye düşünülür ama hayattan göçüp gidiyor. O zaman ben de diyorum ki biz 90 yıl sonra o gün atılan adımlar kadar cesur değiliz. O gün atılan adımlar kadar cesur değiliz. Halbuki bugün işte biz daha ileri adımları atabilmek zorundayız. Bu yönüyle gerçekten bu ülkenin cesur yüreklere ihtiyacı var. Zeki beyinlere ihtiyacı var. Atılımcı, yaratıcı insanlara ihtiyacı var. Girişimci insanlara ihtiyacı var. Lütfen bu bakımdan birlikte bu insanların, ki bize düşen görev de sizin sesinizin olağanüstü seviyede çıkabilmesini sağlamak. O bizim işimiz. Yani o çabayı biz verebiliriz, vereceğiz de sonuna kadar. Ama lütfen sizler de bu işe üst seviyede kafanızı, zihninizi, beyninizi, yüreğinizi verin. Verirseniz olacak, bu ucuna geldi. Yani bu yeni bir yüzyılın başlangıcında tam da öyle bir yerdeyiz. Burada çok büyük bir kararlılık gerekiyor. Biraz gözü karalık gerekiyor. Cahillerin gözü karalığının bu ülkeye verdiği, bir avuç insanın verdiği zararın yerine milyonlarca, on milyonlarca yurttaşımızın beklentisini karşılayacak, biliyorum ki yüz binlerce, milyonlarca çok aklı başında yurttaşımız var. Gelin hep birlikte yola çıkalım. Benden bu kadar fazla vaktinizi aldım. Kusura bakmayın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.